Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu sefer ilk defa konseptini gerçekleştirmiş olduğumuz soru cevap videomuzda sizlerle beraberiz. Bir pazar akşamı, Kaan'cığım seni de yorduk buraya kadar. Tatil günümüz normalde. Sizlere bu videoyu çekmek için iş yerimizi açtık. Şimdi sizlerin Instagram'dan bizlere yollamış olduğunuz sorularınızı yanıtlayacağız. Hep beraber içeriye geçelim, başlayalım. Evet, Kaan'cığım senden soruları alacağız. Hemen başlayalım.
Piyasada bulunan 100 liralık seramik kaplamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında şöyle, fiyatına göre değerlendirmemek lazım. İyi ürünler olabilir, denemek lazım. Biz denediğimiz, sonucunu gördüğümüz, emin olduğumuz ve en önemlisi garanti verdiğimiz ürünlerle devam ediyoruz. Bir de şöyle, fiyatın yanında şuna da dikkat etmek lazım. Avrupa'da, Amerika'da yasaklı olan birçok madde var. İçeriğinde bu maddeler var mı? Maalesef ülkemiz koşullarında bu maddelerin denetimi yapılmıyor. Bu maddelerin içerisinde ihtiva ediyor mu? Onlara bakmak lazım. Sonuçta biz bu ürünleri sürekli kullanıyoruz. Kapalı ortamda kullanıyoruz. Sistemik ürünlerinde örneğin Amerika'da sağlığa zararlı madde içermeyen tek seramik olduğunu söyleyebilirim. Onun için de gönül rahatlığıyla kullanıyoruz. Diğer seramikleri bilemeyeceğim. Ürün özelinde bakmak lazım diyelim.
Eski Volvo'larda koltuk derilerindeki derin çatlaklar nasıl eski haline getirilebilir deri yenilenmeden?
Şöyle, aslında onun uygulamasını yapmıştık. 2009 model bir XC90 aracın üzerinde yapmıştık. Genel bilgi olarak şunu söyleyeyim. 2012 öncesi Volvo'ların derileri maalesef çok çok alt kalite. Bu derin çatlak dediğimiz böyle dikine çapraz çatlaklar oluşuyor. Bunlar finisaj çatlakları. Yani derinin üzerinde bulunan boyadaki çatlaklar. Bunları gidermek için biz finisaj katını komple kazıyoruz. Hatta Ramazan'a söyleyelim, <laughs> editlerken şöyle bir fotoğraf da bıraksın bir yandan ben konuşurken. Öncesi ve sonrası görüntüleri de oraya koyalım. Bu finisaj tabakasını biz kazıyoruz. Çok çok ağır bir işçilik bu arada bu. Sonrasında dolgumuzu yapıp gerçek deri boyalarıyla, Color Lock'un gerçek deri boyalarıyla boyuyoruz ve orijinal görünümü kazandırmış oluyoruz. Ama şöyle ki incelemek lazım. Her deri, her hasar boyanabilir değildir. Öncelikle bir bakmamız lazım diyelim.
Taş izi olan kaportaya seramik uygulanır mı?
Tabii ki kullanılmış araçlarda taş izi eksik olmuyor maalesef. Eğer ön kısmında bir şeffaf koruma filmi yok ise, öncelikle sayısı çok böyle aşırı yüksek değilse bir bakılıyor. Onlara seramik öncesi, polisaj öncesi rötuş yapılıyor. Sonrasında bu rötuşlar tıraşlanıyor, seramik kaplama yapılıyor ve kozmetik olarak görüntü iyileştirilmiş oluyor.
Farklı illere de şube açmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünmüyoruz. Bizden bir tane var, bu ekipten bir tane var. Ankara'dayız.
Jant boyama işleminde jant fabrika çıkışı kadar kaliteli oluyor mu? Zamanla boya atar mı?
Kaliteliden kasıt şudur. Boyanın görüntüsü, portakal kabuğu görüntüsü olmamalı. Renk olabildiğince iyi tutmalı. Örneğin elmas kesim jantlarda <clears throat> bu CNC'nin izlerine kadar biz hassas davranıp bunları janta veriyoruz. Yani çalıştığımız atölye veriyor diyelim. Bizim isterlerimiz yüksek. Çokça jant boyadık. Boyatma şikayetiyle gelen hiç olmadı. Olursa da zaten garantiden yapıyoruz diyelim.
Detaylı tavan temizleme videosu ne zaman gelecek?
Biz şöyle ki yani böyle detay işlemlere yönelik videolar çekmeyi çok sevmiyoruz. Nedeni ya çokça şey var. Çok insanları boğmak da istemiyoruz. Ara ara çektiğimiz videolarda zaten detaylar veriyoruz. Deri temizliğidir, işte polisajdır, seramiktir. Videolarımızda zaten olabildiğince detay vermeye çalışıyoruz. Yeri gelince, vakti gelince olmazsa o kısma da bir detay verelim sizler için.
Cam filmleri hakkında sizlerden güzel videolar bekliyoruz.
Aslında bu bir eksik. Cam filmleri hakkında çok bilinmeyen var. Bizim de aklımızda bu proje. İlk vakti geldiğinde inşallah çekeceğiz diyelim.
Gyeon Leather Coat ömrü ne kadar acaba?
Gyeon Leather Coat kullanmıyoruz. Kendi araçlarımda önceden kullandım. Yapış yapış bir hissi var. Çok performanslı bulmuyorum. Color Lock'un deri kalkanını biz daha çok tercih ediyoruz. O yüzden ömrü hakkında bir şey diyemeyeceğim.
Kullandığımız ürünleri cam su itici mesela dışarıda satan bir yer bulamadım. Nereden alabiliriz?
Kullandığımız bütün ürünler aslında dışarıda satılıyor. Gtechniq'in G1'i olsun, Gyeon'un Vive olsun, işte kullandığımız Systemix Glass olsun, hepsi bulunuyor. Yani alabilirsiniz, uygulayabilirsiniz.
Eğitim veriyor musunuz?
Eğitim veriyoruz. 3 tane profesyoneli şu anda bu sektöre kazandırdık diyelim. Başarıyla işlerini devam ettiriyorlar. Bizim eğitimi vereceğimiz insanlar sıfır olmamalı. Kriterlerimiz var. Sıfırdan kimseye bu işi burada bir haftada, iki haftada biz öğretemeyiz. Profesyonel olup bu işten para kazanan ama kendini geliştirmek isteyen profesyonellere biz bu işi öğretiyoruz. Eksik noktalarını tamamlayıp kusursuz iş yapmalarını sağlıyoruz. Ama vaktimiz çok kısıtlı. Bu işe ayırdığımız zaman maalesef diğer işlerimizden çok kısıtlı. Senede 3 kişi, 2 veya 3 kişi bu şansı tanıyabiliyoruz diyelim.
Telefonlara neden cevap vermiyorsunuz?
Telefonlara cevap veriyoruz. Cevapsız aramalara geri dönüyoruz. Yalnızca şunu rica edeceğim ben takipçilerimizden. Instagram'a da aslında yazdım. Sabah 9 ve akşam 7 saatleri arası ve pazarları hariç biz telefonlarımıza cevap veriyoruz. Yani bunun dışındaki zamanlar bizim özel yaşam alanlarımızdır. O sürelerde cevap veremiyoruz maalesef. Örneğin bugün 17 tane cevapsız arama var telefonumda. Ben bizzat kendim cevaplamaya çalışıyorum telefonları bu arada. En doğru bilgiyi, en Kusursuz bilgiyi vermek için o da. Buna da ayrı bir vakit ayırıyorum işin dışında. Bu da çok ciddi bir vakit. Sen de <laughs> görüyorsundur Kaan gün içinde. Yani birini buraya çoluk çocuğu oturtturup bu telefonları açtırabilirim. Ama benim içime sinmiyor. Kendim konuşmak istiyorum. Kendim bizzat bilgiyi aktarmak istiyorum. Kendim fiyat vermek istiyorum. O yüzden dolayısıyla yoğunluk oluşuyor. Dediğim gibi sabah 9 akşam 7 saatleri arasında ararsanız ulaşırsınız. Ulaşamadığınız olduysa da özür dileriz şimdiden. Yoğunluk olmuştur. Tekrar ararsanız elimizden geleni yapmaya hazırız.
Rutin temizlik nasıl yapılmalı?
Rutin temizlik şöyle, <clears throat> iç ve dış olarak ayıralım. İç temizlikte bizim önerdiğimiz aracın düzenli olarak süpürülmesi ve hava tutulması. Kesinlikle bir kimyasal çözücü olmadan yüzeylerin nemli bezlerle silinmesi. Detay bir temizlik yapılacaksa da bu yüzeylere uygun, kir durumuna uygun temizleyiciler kullanılması. Dışta da araçta bir kaplama var mı yok mu bilmiyorum. Seramik kaplamadır, şeffaf kaplamadır veya hiç yoksa bir şey yoksa yine onlara uygun yıkamalar yapılması lazım. Ya bu çok detaylı bir aslında bir soru. İstersen hani burada çok böyle sizleri vaktinizi almayalım. Şöyle buna uygun aslında bir tane video çekelim. Hem bizde işlem yaptıranlar hem de başka yerlerde işlem yaptıranlar araçlarının idamesini nasıl sağlayacaklarını bu şekilde öğrenmiş olsunlar. Öyle bir söz verelim.
Pardon abi. Güneş ışınlarından dolayı sararma yapan koltukları eski haline döndürme şansımız var mı?
Güneş ışınlarından dolayı sararma yapan bir koltuk çok nadir gördüm. Yani son model araçlarda hiç böyle bir şey görmedim. Eski model araçlarda birkaç istisna gördük. Temizliğini yaptık. Maalesef renk kaybı olduysa onun bir çözümü yok. Kirlenmeden dolayı renk kaybı veya işte sararma olduysa da zaten temizleyince de ilk haline dönüyor.
Araca sadece kil uygulamasının tek başına faydası olur mu?
Kil uygulamasının faydası olur ama yüzeyde bir koruma olması şart bize göre. O yani endüstriyel döküntüler boyaya yapışmasın, kenetlenmesin diye bir koruma biz kilden sonra kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kendisi yapacaklar için yumuşak kil kullanmalarını öneriyoruz. Çünkü boya bir miktar kılcal çizik oluşuyor boyada. Sert kil kullanmayın. Sert kil ihtiyacı, polisaj ihtiyacı varsa da profesyonel destek alabilirsiniz.
Polisaj sonrası arabayı yıkadıktan ve tozlandığında çizilmemesi için hangi bez kullanmalıyız?
Şöyle, polisaj sonrası yıkamada biz 3 aşama polisaj yapacaksak yün keçe vesaire kullanıldığı için araç fazlaca tozuyor. Ağır kesim ve orta hare gidericiyi uyguladıktan sonra biz aracı yıkıyoruz. Yıkarken ufak tefek çizilmeler ister istemez oluşuyor. En yumuşak bezi de kullansanız oluşabiliyor. Ondan sonra uyguladığımız en ince hare giderici aşamasında zaten bu ufak bez izlerini de biz gidermiş oluyoruz. Ama illa bez tavsiye isterseniz Gio'nun Silk Dryer var. 70'e 90'lık modeli gayet başarılı, aracı çizmeden güzel bir şekilde kuruluyor. Oluşabilecek ufak tefek çizikleri de dediğim gibi en son aşama polisajda biz zaten gidermiş oluyoruz.
Havacılıktan detailing sektörüne geçerken zorlandınız mı? Ben zorlanıyorum, yardımlarınız lazım.
Ben havacılıktan detailing sektörüne geçmedim. Onu başta <laughs> söyleyeyim. Ben detailing sektöründeydim zaten. Bu sene 14. yılım. 2007'de ben ilk bu işten para kazanmaya başladım. 2011'de de TAİ'ye yani havacılık sektörüne adım attım mezun olduktan sonra. Dolayısıyla eskiden beridir bu işi yaptığım için ben zorlanmadım. Zorlanılan noktalar varsa da işletmeyle ilgili yani iş ilerleyişiyle ilgili profesyonel eğitim anlamında destek alınabilir. Ben bolca araştırma yapılmasını, bolca deneme yapılmasını faydalı görüyorum bu şekilde.
Bu işin eğitimini nasıl alabilirim?
Bu işin eğitimini aslında geçmiş sorularda cevapladık. Sıfırdan yetişecekseniz maalesef eğitim alabileceğiniz noktalar çok kısıtlı. Ben bolca araştırma yapılmasını, bolca okunmasını ve kendi araçlarınızda, eş dost araçlarında bolca deneme yapılmasını tavsiye ediyorum. Belli bir noktaya gelindikten sonra da profesyonel eğitimler var. Bizim dışımızda da eğitim veren noktalar var. Buralardan yardım alınabilir.
Şehir dışından gelip hizmet almak istiyoruz fakat fiyatlarınızı bilemiyoruz.
Aslında bir telefona bakar bu soru ama biz yine de söyleyelim. Detaylı iç temizlik ortalama 800 lira. İşte seramik kaplama işlemleri ortalama 2500 lira. Şeffaf koruma filmi kaput için 1700 lira civarlarından başlıyor. Araç özelinde büyüklüğü, durumu, boya durumu vesaire çok değişebiliyor. Ben telefonla fiyat alınmasını öneriyorum.
Ürün satışı düşünüyor musunuz online olarak?
Ürün satışı yeni geçeceğimiz yerde şu an inşaatına başlayacağımız yerde olacak. Burada hem şık bir böyle bir bekleme odası ve ürün satış yeri olacak. Akabinde tabii ki online olarak da olacak. Detailport.com'dan bunu sağlamayı planlıyoruz. Bakalım neler gösterecek zaman, şimdilik bir plan.
Sıfır arabalara hiç yıkanmadan teslim alın diyorsunuz. Ya arabada sorun olursa taşımayla alakalı.
Biz sıfır araçlara hiç yıkanmadan teslim alınsın demiyoruz öncelikle. Yıkanmadan teslim alınması faydalı ama burada çok ince bir çizgi var. Müşterilerimize diyoruz ki araç zaten inceleniyor, bakılıyor bayilerde. Çamur içindeyse, kirli bir haldeyse bu aracı kesinlikle ama kesinlikle yıkatıp da teslim alın. Çünkü boyasında taşıma esnasında oluşabilecek çizikler olur, farklı kusurlar olur, boyanmış olabilir, farklı şeyler olabilir. Bunlar temizken görünür. Aracı teslim almadan önce ağır bir kiri olmasın. Ufak tefek toz olabilir. Onlar hiçbir şeyi görmemizi engellemez. Bu şekilde ise yıkamadan teslim alınsın diyoruz. Bunu son 2 aydır, 3 aydır bütün sıfır araç alan <laughs> müşterilerimize bu şekilde söylüyoruz.
İç plastik aksam yenilemede ne marka önerirsiniz?
İç plastik aksam yenileme diye bir işlem yok aslında. Temizlik ve koruma var. Temizlenince zaten yenilenmiş görünüme kavuşur. Plastiğin tipine bağlı, türüne bağlı biz Color Lock ürünleri yine tavsiye ediyoruz. Hafif temizleyici, hafif deri temizleyici veya güçlü vinil temizleyici var. Bunu öneriyoruz kesinlikle. Hem derinlemesine temizlik sağlıyor hem de yüzeylerin zarar görmemesini sağlıyor. Bu sabun bazlı olduğu için bu ürünler. Akabinde de vinil koruyucu var. UV ışınlarından korur. Renginde bir miktar kontrastını artırır diyelim.
Detail Port'ta uçaklara ne gibi işlemler yapıyorsunuz?
Şimdi Detail Port kurumsal bir firmadır. Havacılık firmasıdır. Bizim havacılık dalımızdır. Orada yani bir miktar benim mühendislik tecrübemden ileri gelen işler yapılmaktadır. Sadece polisaj veya temizlik işleri değildir. Çok detay veremiyorum. Bakım hizmetleri olduğu için bu şekilde.
Detaylı işlem ile düzelmeyecek kusurların giderilmesine yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki detaylı işlemle giderilmeyecek kusurlar neler olabilir? Taş izleri olabilir, göçükler olabilir, boyanması gereken kusurlar olabilir, iç kısımda derilerde yapılacak onarımlar olabilir. Biz kendi yapabildiğimiz işlemler, ortak anlaşmalı bir boya atölyemiz var. Oraya yönlendiriyoruz. Orada boya işleri yapılabiliyor. Bir sıyrık varsa, rötuşla düzelmeyecek şekildeyse veya bir hasar varsa öncesinde bunlar boyanıyor bizim işlemlerimizden önce. Veya iç kısımda derilerde hasar varsa, bizim onarabileceğimiz hasarlarsa bunları onarıyoruz. Yoksa yine bizim işini gerçekten iyi yaptığını bildiğimiz döşemeciler var. Onlara yönlendiriyoruz. Yani bizim buraya gelmeden araç eksiklerini tamamen bir şekilde kusursuzca tamamlatıyoruz diyelim. Yapabildiklerimizi de zaten düzenli olarak Instagram'dan yayınlıyoruz. Göçük onarımlarını da yine biz kendi bünyemizde yapıyoruz. Bunun dışında polisaj, temizlik zaten bizim işimiz.
Eğitim alıp sizinle çalışabilir miyiz?
Şöyle ki biz sektörde deneyimi en az 5 yıl ve üzeri olan kişilerle çalışıyoruz. Yani eğitim alıp burada deneyimsiz kişileri çalıştırmamız maalesef söz konusu değil. Her zaman çaya, kahveye, tanışmaya bekleriz ancak çalışma kısmı çok ayrı. Çünkü buraya gelen araçlarda en ufak bir hata riski söz konusu değil. Buna da benim hani göz yummam <laughs> söz konusu değil. O yüzden deneyimli kişilerle çalışıyoruz. Deneyimlenip gelirlerse kapımız sonuna kadar açık. Bir eleman ihtiyacı olduğunda zaten duyuruyoruz bu şekilde.
Mühendisliği bırakıp neden detailing'e başladınız?
Detailing'e mühendisliği bırakıp başlamadım. Dediğim gibi mühendislikten yaklaşık 5 yıl önce başladım. Detailing'de zaten bayağı bir yol kat etmiştim. Sonrasında kurumsal bir firmada TAİ'de hizmetim oldu 7 yıl kadar. Kendi işimi yapma isteği ağır bastığı için bu oluşumu kurduk. İyi ki de kurduk. Çok memnunuz. Bir de Türkiye'de hiç olmayan hava araçlarına şu an destek veriyoruz. Zaten sonuçlarını görüyorsunuzdur. Niye başladığımın cevabı orada görülecektir.
Bu işi yapanlara tavsiyen nedir Göker abi?
Şimdi bu işi yapanlara tavsiyem ayrı olacak. Kendi işinde başarılı olmak isteyenlere ayrı olacak. Onu bir ayıralım. Bir kere hangi işi yapıyorsanız yapın. Bu işi ben en iyi şekilde yapacağım diye yola çıkmalısınız. Yani bu işi en iyi şekilde yapacağım diye yola çıkarsanız zaten o işte başarılı olursunuz.
Ve sevdiği işi yapmalı insanlar. Eğer bu iş sizin sevdiğiniz iş değilse, sadece burada para görüyorsunuz veya farklı bir şey görüyorsanız kesinlikle yapmayın. Çünkü çok ağır bir iş. Ben bu işi çocukluğumdan beridir hayal ediyordum, seviyordum. Zaten bu işe o yüzden tekrardan o kurumsal firmayı bırakıp geldim. Kendimi hiç çalışmış gibi hissetmiyorum, onu söyleyeyim. Sabah 9'dan gece 2'lere 3'lere kadar çokça çalışıyoruz. Hiç çalışmış gibi hissetmiyorum. Yani bu işte başarılı olmak istiyorsanız bu işi gerçekten öncelikle sevmeniz lazım. Bir de ben bu işi gerçekten en iyi nasıl yaparım? Sürekli araştırma, deneme, ürün işte tavsiyeleri, ürün denemeleri yapmanız lazım. Bu şekilde zaten doğru yolu bulacaksınız diyelim. Sorularımız bu kadar mı? Peki. Ben bu konsepte yine devam etmeyi düşünüyorum. Yine sizlerden sorular bekleyelim ileriki dönemde. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hadi hoşça kalın.